Herkese yepyeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün sizlerle Streamer Life'a devam ediyorum. Yanımda Mehmet Ali var.
Selamlar dostlar. Onur'un da dediği gibi ve ekrandan da gördüğünüz gibi Streamer Life'ı bugün patlatacağız abi. Sokaklar bizi konuşacak.
Herkes gelecek abi, hayranınım.
Abi,
Bu arada burada yaptığım tasarım nasıl?
<laughs> abi, abi bunu fotoğraf çekip Instagram'da paylaşsak bir milyon like.
Çok iyi. Hemen paylaşak. Var mı lan Instagram?
Ee, Streamer Life ikide var. Bu arada dostlar bu videoya efsane bir like patlaması ve güzel bir abone gelirse Streamer Life'ın ikisine de ben devam edeceğim bu arada. E abi.
Evet şimdi
Bilgisayarı aç, zaten çok yavaş açılıyor, videolarını izledim.
aç.
Açtın ya.
He, açılıyor.
Abi çık bakayım, sokakta bir imza isteyecekler mi? Bir önceki videonda yüz takipçi olmuşsun.
Abi bak bu adam her gün burada dikiliyor. Lan.
Yumruk. Şşt, yavşak. Yürü git lan buradan.
Evet, Mehmet Ali abimiz racon kesti.
Abi şuradan bir dondurmaya bakayım.
Abi cüzdanımda para yok benim.
La fakir misin oğlum? İnsan cüzdanında biraz para bilinir. Çok kirli hissediyorsun, duş alman lazım.
Bakayım. doksan beş dolarımız var şu an.
Çok az lan. Abi bugün ne yapacağız?
Bugün duşluk alacağız arkadaşlar. Öbür videoda duşluk alamadık. Adam kaç gün kaç gün duş alamadı.
Leş kokuyor abi. Bu sandalye ne la, bu sistem ne?
Bakalım. Bak. Evet abi, yayınımızı hemen başlatak bence.
Abi yayın aç bakayım, bir yayın görelim, yayın performansı.
seksen dört doksan altı idi değil mi? Aa, mesaj geldi lan.
Mesaj geldi lan.
Abi bu arada interneti yükselttim ama yani hala kayıt yüksek kalite açamıyorum. Niye bilmiyorum.
Abi internet bence yetersizdir bak. Ee, önerilen bit hızını yükselt, bin yapabilirsin bak.
Ay yedi yüz diyor.
Bit hızı bir, he yok.
Ha, bir upload. Bir dakika.
E, seninki kaç şu an?
Biz kaç yaptık? Fastnet. Aa.
Biraz hızlanmış sanki. Ne yapmışsın?
Ha, ben turboyu aldım.
Şunu almışsın. Turbo mu almışsın bir de?
Turboyu da almıştım dün. Herhalde süresi bitmiş.
Turboyu almana gerek yok. Seninki hala birde. Bir upload için bin diyor. Seninki iki upload.
iki. iki upload. Lan yeterli bence. Hemen yayını başlatalım bakalım. Bir dakika, bit hızını seçmedik.
Bit hızı iki bin.
bin yapacağım.
Tamam. Evet.
Aha.
yüz otuz takipçi.
Oğlum baksana lan, çok takipçim var ha.
Şu takibe bak. Sana nasıl ulaşabilirim?
sekiz.
Bir şey sormak zorundayım. Abi ya chatten yazsana.
Reis. Aha, hadi bakayım. Sohbet konuşuyor sevmediğim popüler bir kişi hakkında. O çok iyi bir insan.
Yok abi, sevmediğim bir insanı niye iyileyim?
Ben sevmediğim bir insanı söyledim bu arada.
Oha lan baksana yedi yetmiş sekiz oldu.
Güzel. İzlenmelere bak. Güzel bir bağış aldık.
Bağışı okuyak bakalım.
Oha, yayının toksiklik derecesine bak.
Oğlum.
yüzde yüz kırk dokuz.
Benim yayınım çok toksik. Abi bak soru geliyor ya, ben sinir oluyorum ikide bir.
Konuşmanın sıkıcı. Kibarca onları kov. Yok abi. Konuyu değiştirmeyi dene.
Konuyu değiştirmemiz lazım bu arada.
Evet, onayla.
Bak şimdi abone olun da. Çok eğlenceliydi diyor. üç dolar atmış, teşekkür ederiz. Çalıntı laptop, komşumun wifi, subluğum. Ha subluğum yok, bağış atmıyorum, yes.
Subluğum
Beleşçiliği severim. Evet, çok beleşçisin biliyorum.
yirmi dört dolar atmış.
Yayın kalitesini arttırmak istemez.
Güzel resimler konuşun hakkında konuş.
Şimdi şöyle konuşalım. Ama ikide bir soru gelmesin ya.
yirmi dört dolar. Güzel, al abi bunu. Spam spam spam.
Spam spam spam. Adam spam.
Win petrol.
Win petrol ne alaka?
Al abi, yayın yapmak zor iş mi? Birazcık abi, para biraz zor kazanılıyor. Abi bugünkü yayın bitsin, bir şey deneyelim bir de ya. Adı neydi?
Bir işe, işe girmeyi deneyebiliriz bu arada.
Başka bir iş deneyelim. Evet abi. Yayıncının kalitesini arttırmak, güzel bir resim hakkında konuş falan filan. Evet abi, bu yayın bir bitsin, başka işlere atılalım.
Bu arada duşluk almamız lazım bugün.
Tamam işte, bir yayın bitsin, başka işe atılalım.
Bunu. Aha çok kötü gazım var diyor. Bence ne bak.
Abi yüksek sesle ver gitsin, millet gitsin.
Osuruk. <laughs> Oha yüz altmış izleyici olmuş.
<laughs> Oha, yüz altmış bir kişinin içinde saldık abi. yüz altmış yedi oldu lan.
<laughs> Oha bak.
Abi ben her video salacağım artık. Kitle kalitesi, kalite ikisi, herkesin hitap et.
Ben
Herkese hitap et abi.
bence de.
Tamam.
Oğlum çok toksik bir yayın yapıyoruz ha bak iki yüz otuz.
Oha, iki yüz otuz mu? yüzde iki yüz otuz efsane. Abi favori aktivitem oyun.
Favori aktivitem bir dakika şunu iki yüz kırk P'ye almayı deneyeceğim.
Evet abi.
Aha birazcık gitti.
Aa, bir şey olmadı şu an. iki yüz kırk ya geldi geldi. Ping var, ping var, ping var.
Ping mi var?
Neyse.
Peki şunu altmış alsam ne olur?
Yayın kalitesi. Abi şu an bunlarla alakalı bir şeyin yok ki zaten. Enerjin azalıyor.
Oğlum.
Bence
Oy, oyun yayını yapabiliriz şu an.
çok zeki, çok zeki bir, çok zeki bir çakal.
Oyun yayını yapak mı?
Şu an oyun yayını yapma.
Oyunum var bir tane.
Zaten yüzde yirmi enerjin kalmış. Bence yayını kapat.
Evet şu an.
Uyuyabiliyorsan uyu, yeni bir işe atılalım.
Bence de şu an. Kapatak yayını. Evet yayın bu kadardı. Kapatıyoruz.
Yürüyün gidin lan.
Kapattıktan sonra söyledin ama bir şey olmaz.
Boş ver abi, hadi bakayım.
Bir dakika lan şu parayı çekelim bakayım.
Parayı çekebiliyor musun? Oha, altmış dolar.
altmış dolar.
Çok iyi lan. Kapat bakayım bilgisayarı.
Açık kalsın abi, ben açık kalması için bilgisayar aldım.
Aga git. Şu yatağın. Ya ne lan bu yatak?
Uyuyabiliyor muyuz? Aa uyuyabiliyoruz lan.
Uyu abi, uyanın öksürük.
Öksürük. Öksürüyoruz.
Osuruk.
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 Reisimiz osurmayı da unutmuyor.
<laughs> Tabii ki. Su şişesini kim yere atmış lan? Senin?
Çöpe at. Aa çöpe karıştırabiliyorum.
Space.
Oha bok.
Ha bok çıktı.
Lan kirlendin.
Öksürüyor adam, öksürüyor boktan.
Şunu al.
Ya bu ne? Ne işimize yarayacak oğlum bu? Aa bidon. Aha.
Çantada boş yer kalmadı. Bunları gidip eskiciye satalım.
Aa satabiliyor muyuz?
Bilmiyorum. O tarz bir şey yoktu.
Ya abi ne, ne uğraşacağız ya, at şunları. Evet abi şuradan bir işe başvuralım bakalım.
Abi hiç paramız yok. Bugün bir iş yapalım. Akşamına da yayını patlattık mı? Efsane, para cepte.
Hem de oyun yayını.
Abi works works.
Job King.
Job mu?
Yok lan Job King değil galiba. Yanlış geldim.
He.
Aha.
Abi on beş enerjimiz gidiyor. on altı ile on dokuz arası çalışmayacağız. Bizim şu an saatimiz.
Bence şu ideal ya.
Hayır, bence on dört ile on yedi arasını al. Çünkü saat zaten on bir.
Hadi kasiyer olalım o zaman.
Tam mevcut iş. Şu an kasiyer saatlik ücret kırk bir dolar. Yani iş bitiminde yüz yirmi dolar falan para alacağız. Efsane. Yeni bir mesaj var abi.
Saat kaçta gideceğim oraya ben şimdi? on dörtte.
on dörtte orada.
Bence şimdiden gidelim.
Yavaştan abi yola çık. Yeni bir mesaj geldi bu arada. Ne abi?
Bakayım belki iş, iş görüşmesinden mesajdır.
Abi bankadaysa ödemeyecek. Paramız kalmadı. Evet.
Aha kasiyer işiniz tamam tamam tamam.
Sözleşme.
Biliyoruz abi. Benim arabam ya?
Tamamdır abi.
Ha buradaymış.
Oo.
Şu arabaya bak be.
Abi. Yazın tost. Neydi lan o şarkı, bir tane bir şey vardı.
Toros.
on iki kişi biniyor.
Bir dakika şu haritadan şey yapmam lazım. İşaretlemem lazım şeyi. Tamam abi biliyoruz.
Dokun. Evet.
Ee, pizza.
Pizza değil.
Ha pizza değil.
Kasiyer.
Kasiyer.
Ha, yakın mı? Nerede?
Hadi abi işe yetişmemiz lazım. Koş.
Hadi abi işi uza.
Abi görüyorsunuz işte.
Abi yolu bile
Böyle bir araba al, yoldan gitmene bile gerek kalmaz.
İşte abi bak şehire de yetiştik.
O yanlıyor bak bak bak. Ah ah ah.
Lan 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 çok attı abi. Yere kim muz kabuğu atmış ya?
Aa.
Yere muz kabuğu atmışlar lan.
Nerede? Görmedim.
Abi kaydın ya, o yüzden diyorum. Abi bu kadar salak bir şey yok.
Bu arada işe yetişmek üzereyiz. Ne olmuş buraya?
Lan trafik tıkanmış. Lan salak mısınız lan?
Ay ben abi. Ha bana yol açtı eyvallah.
Sağ olasın. Dayı yolun ortasından yürü.
Aa polisi eziyorduk. Oğlum şehir çok iyi lan. Ve galiba geçtim.
Lan geçtim, kasiyere geçtim. Lan yoldan yürümesene.
Arabayı şuraya bir park edeyim ben yol kenarına.
Dur. Tamam tamam tamam. Evet.
Hadi bakayım gidelim şu işe.
Hadi bakayım.
Nerede? Bir dakika saat kaç? Saat nerede yazıyor? on üç yirmi altı. Tam tam zamanda yetişmişiz ha.
on iki yirmi altı. Kaçta?
on dörtte. Şu an on üç.
Tamam işte.
Kasiyer işini başlat.
Başlat abi.
Erken geldik.
Aa, saat ilerledi şu an. Hiç sen iş yapmadın bile.
He, iş mantığı böyleymiş lan. Çok basit. Evet.
Dokun bir para geldi mi peki? Saat ilerledi mi?
Geldi para. Bir kez daha yapabilir miyim şimdi?
Saat on yediye geldi bak.
Bir kez daha. Lütfen zamanda çalışmaya gelin. İş çoktan başladı.
He, iş geçti şu an. Tamam.
İşi yaptık. İşi göstermedi.
Tamam. İşi göstermesine gerek yok abi. Eve gidelim. Bir tane de yayın patlatalım bugün.
Bence de oyun yayını.
E, aynen abi.
Sonra da bir duşluğumuzu alıp
Duşluğumuzu alalım abi.
Duş alırız. Adam kaç gündür duş almıyor.
Eri sudan gidiyor. Vay amına koyayım.
Toros sudan bile gidiyor. Görüyorsunuz işte. Aa! Aa! Araba Araba dinlemiyor. Baksana dağ taş gidiyor.
Uzuyor abi.
Ah! Oh!
Lan Enes Batur kaza oldu.
Susar, herkes susar.
<laughs> Aha düz döndüm lan. Araba orijinal demek ki.
Aa, hayır, ağacı gördüğü için korktu.
<laughs>
Oğlum o ne lan?
Adama bak.
O araba niye orada? Vay vay sizi gidi sizi.
Ağacı kıstırmış oraya.
Kaza.
Abi yeter artık, çarpmak istemiyorum. Arabaya pert oldu. Bu arada bu araba hiçbir şey olmaz.
Abi zaten ben.
Dön dönmüyor baksana. Tır döndürüyorum sanki. Yollara bak maşallah, belediyemiz çok iyi çalışıyor.
Oha.
Oğlum burada niye böyle bir şey var? Savaş mı?
Ez ez ez. Evimizin önünde ne yapıyor oğlum bu? Lan yavşak, iki dakika önce sana ne dedim? Evin önünde gezme demedim mi lan?
Abi bu adam niye her gün dikiliyor burada anlamadım ben.
Evin önünde gezme dedik.
Bir şey mi var orada anlamadım.
He bakıyor bu elektrik kablolarını çalacak.
Selamünaleyküm. Bak bu da meyve suyu olmuş. Pişt, pişt.
Lan çok güneşte gezme, kararmışsın.
<laughs> Tamam. Şimdi ne kadar paramız var?
Abi güzel bir para yattı lan. Bugün güzel paramız oldu. Oho.
Cepte yüz yirmi üç dolarımız var.
Cepte yüz yirmi çalıştığın cebe altmış dolar bankaya, karta da doksan.
Hepsini karta göndersem ne kadar liram olur?
Ee, birazcık bir yemek siparişi versek mi yoksa bir şeye mi bakalım?
iki yüz yetmiş dokuz mu? Yetmiyor.
Ne kadar?
dört yüz. En, en düşüğü.
En düşüğü dört yüz mü? Bir yayın patlat abi.
Bilgisayarı açmamışız.
Abi. Oğlum bu mikrofon ne lan? Bir kamera, bir mikrofon. Abi önemli şeyler bunlar.
Abi onları alacağız ya da.
Bunları yani yapma Onur abi.
Yayınımızı açalım.
Abi bugün oyun ya. Oyun.
Ha oyun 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 oyun. A S M R değil.
iki yüz takipçi de oluyoruz.
A S M R. Lan A S M R yayını yapıyoruz.
Lan A S M R'lik mikrofonun mu var sence?
<laughs> Ha, game game. Ben game oyunu istiyorum. Ha açık mı şu an?
Steam.
Tamam.
Evet açık şu an. on iki izleyici var. Selamlar gençlik. Cips ve kola aldım. Al abi afiyet olsun. Oyun aldın mı bugün?
Dün almıştım.
Oo, Fall Gang almış.
Fall Gang.
Niye kapattın oğlum oyunu?
Yanlışlıkla kapattım oyunu, dur.
Zaten yavaş açılıyor.
Oğlum lan. Tam ekran yapamıyor muyum? Kapat şu sohbeti. Okumaya gerek yok.
Tamam şöyle oyna.
Fall.
Fo. Hadi bakayım. Ne biçim oyun la bu?
Büyük ihtimal bu oyun şey.
Ne bu oyun?
Neydi lan?
Oynamadın mı?
Oynadım. Bak otuz bir kişi oldu. Oo yüz seksen iki takipçimiz var.
İyi.
Goril Necmi otuz biri seviyorlar ha.
Abi bekleyin, daha sokakta gezerken fotoğraf isteyeceksiniz.
Yalnız şu ne?
kırk üç.
Bu ne?
Yayında olduğumuzu gösteriyor.
Toplam abone.
O da abonemiz.
Abone var, takipçi var, çok iyi. Ama açıl artık sen de oyun.
Oha çok. Aha Fall Guys lan bu.
Aha.
Fall Guys mantığı. Maviye götür onu. Koy şunu maviye.
Fall Guys değil. Humol Fall Flat.
Heh Mufasa doğru. Fall Guys neydi lan?
Aynısı lan oğlum ya, ağzına sıçacağım böyle oyunu.
Niye bu kadar donuyor oğlum? F P S dokuz.
on bir F P S alıyoruz diye bence gayet iyi.
Nasıl gayet iyi oğlum?
Al şunu artık, ağzına sıçacağım.
Çek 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 çek. Hadi hadi hadi.
Düştü bir tane.
Bağış geldi.
İnşallah.
Boş ver boş ver.
Heh.
İkinci bağış. Bağışlar için teşekkürler. Lan oğlum böyle bilgisayar olur mu?
Ya. Allah belasını versin böyle bilgisayarın ya. F L C basamıyorum.
Yine F, L, C,
R. Ne oldu? J'yi kapat.
F, C, C. Hepsine bir aynı anda.
Ha, aynı anda mı basacağız? Hacklendin. Acaba aynı anda mı basacaktık orada?
Hacklenince ne oluyor?
Hackliyor sonra tekrar açılıyor. Ne oluyor? Para mı çalıyor lan acaba?
Bence öyle bir şey değildir.
Dur şunun üstünden bir. Ha bak buraya düştü şu küçük. Al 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 al.
Çok donuyor bence, bir Just Chatting'e çekelim. iki yüz takipçi de olduk ha.
Reis dur dur, şuraya çözmem lazım. Yayını kapattım.
Abi yayını kapattın çünkü yorgunsun. Tamam.
Bence de kapatak artık.
Paramıza bir bakalım abi.
Şunları okumadık.
Ne kadar para gelmiş? Abi boş ver bunları direkt.
Sevgilimin adını söyleyebilir ve onu çok sevdiğimi söyler misin? Reis sıkıntı.
Sen parayı al artık ya. Boş ver şunları okuma.
Baya bir şey gelmiş ha. Ödeme alan.
otuz yedi dolar. Güzel abi. Efsane. Hadi bakayım bir uyu. Yarın da bir işe gidilir. Evet uyu.
Uyuyak abi.
Uyu.
Mırıldanmalar. Osuruk.
Abi osurmadan salmıyor ya bu abi.
Ha, reisimiz reisimiz osurmayı da unutmuyor. Şimdi saat kaç?
Bir, bir yemek. Sonra direkt abi işe uzanır. Saat dokuz.
dört yüz dolarımız var. Çok iyi.
Hepsini karta attın mı abi direkt getirtilir. yüz elli iki dolar bankaya nereden yattı? Büyük ihtimalle abonelerimizin parası falan yattı Blender'dan.
Hemen yemek getirek kendimize.
Çok yemek getirttirme çünkü şeyde yapalım.
Oğlum yemekler ucuz.
Tamam.
Duşluk alacağız.
Duşluğun da en ucuzunu aldık mı? Abi sonunda duş alacak şu adam ya.
Adam bir aydır yıkanmıyor. yedi buçuk dolar şundan.
Oha oha.
Şundan şundan. Tamam yeterli. Bir de şundan.
Sepetini onayla, sepetini onaylasana.
Ha sepetten alanları hep unutuyorum ya. Adam karnı gurulduyor. Zaman zor. Hadi bakayım.
Tam kırk.
Mobilyalar.
Abi mobilyalar.
Banyo. Şunu alıyoruz. Oo.
Banyo olduğundan emin misin?
Küvet oğlum.
Bence de. Hadi al o zaman.
Aldım.
Sepeti onayla.
Sepet.
Onay.
Evet. üç dolarımız kaldı.
üç nokta üç dolar. Ne zaman gelir?
Yemek. Yemekler geldi.
Nara geldi. Ye bunu abi direkt.
Yemekleri yere serpiştiriyor. Hangi hayvan getirmiş?
Bir tane de dondurma at. Bir tane de dondurma at diyeceğim. üç doların var.
Dondurum.
Lan yine bir şey geldi.
Mesaj geldi. Büyük ihtimal iş görüşmesi için.
Abi ödemeyecek. Anlayın. Ama bunu da çantaya at.
doksan dokuz. Bunu da çantaya atak.
Açılırız falan.
Niye bu kadar yavaş atıyor?
A delicious. Güzel bir yemek falan diyor galiba.
Bakayım saat kaç oldu? İşe geç kalmayak.
Oğlum hemen işe geç kalmayak, on bir yirmi.
on bir yirmi üç. Oğlum işe geç kalmışız lan.
Abi işe yetişemedik. Yapıştır bir tane just chatting ama. Game değil, just chatting.
iki yüz takipçi.
Tabi oğlum, bir de bir duş aldık bugün.
Game değil abi, just chatting.
Evet.
Bu arada duşluğumuz hala gelmedi. Hala leş gibiyim.
Kokuyoruz abi. Goril
Favorim olacak bir yayıncı arıyorum.
tabii ki de biz olabiliriz.
Reis, o biziz. Bu hangi dil konuşuyor?
Abi
Oğlum o kadar mı kötüyüz lan?
abi Goril Necmi goril lakabını hak ediyor bu arada.
Ha, bağış geldi, bağış geldi. Reis, Zinno sıfır dokuz Flemino. Teşekkür ediyorum.
Abi kibarca konuş.
Kibarca teşekkür ederim.
Evet sağ olun. Abi şimdi Goril Necmi goril lakabını hak ediyor. on gündür duş almadı lan adam.
Ha, harbiden ha. iki dolabım var. üç dolar daha bulursam sub olabilirim.
Vay oğlum olmuş zaten.
Reis konuyu değiştir. Eğlenceli şeyler konuşak.
Konuş abi.
Toksikliği azaltmak lazım ya.
Toksikliği azaltamayız şu an.
Nasıl ya?
Abi şu şeye bir baksana.
Bu yayını açıyorum çünkü yayınım arka planda bir ses çıkarmasını seviyorum. Lütfen üzülme. Reis. Ne diyeyim bilemiyorum.
Şu şeye bakalım.
Aha, küfür etmek yasak mı? Sik küfür etmeden duramıyorum. Ne alaka lan? Neyse bir şey yorum yapmıyorum buna.
Bir sebep yok ki.
Bir şey yapmayacağız reis, bir şey yapmayacağız. Toksiklik, toksik olmamaya karar verdim bu saatten sonra.
Abi küfür edenlere bir şey yapalım.
Ha bak mantıklı ama küfür etmemiş. Banla.
Düşürdüm. Banladık ama düşmedi yani.
Harbi lan artık. Bence artı on sekiz kategorisi buraya eklenmeli. Reis sen ne diyorsun?
At abi onu.
Sen git. Çok kirli hissediyorum. Hala kirli hissediyorum ya.
Para için her şeyi yaparım. Hayır yapmam.
Şu an yapmam. Şu an zengin oldum arkadaşlar.
Nereye zengin oldun <laughs> abi?
dört yüz dolar geldi diye.
Abi
Salak. Senin amına koyarım.
ya bak. Yayını.
Bu yayını izleyen herkes salak.
Bunu da yayınla abi.
Bunu da banla. Ama.
Senin şimdi bir şey demeyeceğim. Tarihin en kötü yayıncısı.
Seni de banlayacağım, dur şu. Seyircileriniz biri size nokta nokta bir şey küfür etmiş. Göz ardı etmem.
Abi göz ardı edemem yani.
Annesine çok yaratıcı bir şey söyleyeceğim.
Küfür ederim.
Şimdi burada bir tane şey var onu.
O kim abi tarihin en kötü yayıncısı diyen? Sen de öylesin. Yavşak. Streamer.
Aha, abone oldu. Bizi eğlendirecek yayınlar yapıyorsun. Bunun bir bedeli olmalı. Eyvallah.
Teşekkürler.
Abone olun da abone olun da.
Ezik bir kral diyor.
Ezik mi?
Müzik dinlemek favori.
Favorim kardeşim.
Abi al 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 al, oku oku. Abone oldu, destek atmış.
Destek eyvallah. Sana kartımdaki son para eyvallah, o yirmi üç dolar.
Sana o yirmi üç dolar. Teşekkürler. Abi
Ee, boş ver onları.
Şunları oku abi hızlıca.
Ne yayın bok gibi gözüküyor yoksa gözlerim gözlerim
Gözlerim mi boklu? Gelecekte bizi unutma. Unutmayız abi. Abone oldu abone.
bu ne yazmış oğlum?
Oo. Neyse.
Yayını kapattım gençler. Hadi kendinize iyi bakın.
Günlük parayı çek abi. Günlük parayı al, elli üç dolar. Fena değil. İşe gidemedik.
Çok iyi.
Yine biraz bir para çıkarttık.
Hadi yatalım.
Duşluğumuzu da aldık mı abi?
Kabuslar görüyoruz. Osuruyoruz tabi her gün.
Her gün abi duşumuza da gireceğiz bugün.
Bence gelmiştir artık, yeter.
Gelmediyse küfür.
Aha gelmiş.
Aha. Oh be. Lan. Dur dur, daha çöpe atmayacağız seni. Daha lazımsın. Hiç.
Dur dur duş almam lazım.
Koy abi şunu şuraya. Cam manzarasında duşluk.
<laughs>
Tabii ki böyle böyle böyle. Evet. Tam şöyle abi. Şuradan camı izleyeceğiz. Cam manzarası abi.
Uy, duş alırken beni izleyecekler abi.
Hadi gir abi. Gir abi gir. Bir şey olmaz, hadi uzan.
Duş almak için. Aha, duş alıyoruz şu an.
Rahat. Rahatladı abi sonunda ya.
Oh be.
Temizlik. Tuvalet var lan. Lan lavaboya girsene, yüzde yüz tuvalet.
He, işemem lazım.
<laughs> Bir kere daha abi.
Tamam. Hangisi lavabo oğlum? Bir kere daha yapalım bakalım.
Tuvaletin yüzde altmış.
Harbi çok tuvaletim varmış.
Tamam, duşa gir bir kere daha.
Yine duşa. Yine mi duş alayım?
Evet.
Temizlenek ya. Bir haftadır duş almıyoruz.
Oh be, temizlik doksan. Tuvalet sıfır. Efsane.
Canımız niye bu kadar az peki?
Abi boş ver canı, sonra iyileştirirsin. Şu an çok iyisin. Bir tane de yemek yedin mi abi?
Evet, donatım vardı dünden kalma. Hemen yiyelim şu donatı.
Efsane.
Biraz kirli bir donatımız var. Yedik.
Abi bugün bir işe gidelim. Akşamına da bir yayın atalım. Sonra bakayım Onur abim bir sonraki videoda ne yapacak. Bence bu video için yeterli bir şeyler yapmış olur.
Hadi bakalım yola çıkalım.
Çık abi.
Abo benzinimiz bitecek. Yakında benzin bitecek diyor.
Harbi mi?
Reis yolda kalmayak şimdi, benzinliğe mi gitsek?
Abi bir benzinliğe gir abi.
Hayır, dönüşte gerek. Eğer yeterse oraya kadar. O yüzden arkadaşlar kısaltmadan gitmemiz lazım. Yol, yoldan altımızda böyle bir araba varken yoldan mı gideceğiz?
Abi götürmez. Görmüyor musun? Benzine bak.
Abo benzinlik var mı yakında? Benzinliğe bakmamız lazım. Ah! Lan!
Haritayı büyüt hemen. Benzinlik benzinlik.
Benzinlik bizim köyde varmış lan. Git oraya tekrar.
Hemen mahalleye uç.
Ne oluyor bu arabaya?
Hayır. Deme.
Benzin mi bitti?
Evet.
Benzin bitti. Ne yapacağız? Böyle kaldı bir de araba. Ağzına sıçtım, niye çarpıyorsun? Bak ah tipe bak.
Direkt geldi. Direkt bizi almaya geldi galiba.
Reis beni götür götür, benzinim yok.
Ağzına sıçtım, benzin yok. He, taksi çağırabiliyoruz buradan sonra büyük ihtimalle. Taksi çağırak.
Niye taksi çağıracağız oğlum? Paramız yok zaten. Benzinliğe koşsak.
Neyse dostlar, araba bir şey yolda kaldık.
Abi yolda kaldık. Üstüne zaten bunu yapabileceğimiz bir çözüm yok. Onur abime bırakıyorum artık bir sonraki bölüm.
Zaten şu an oyunu kaydetmeden çıkacağım. Yani tekrar başlayınca artık köyde bizim evin orada doğacağım ya, orada benzinlik yakın, hemen giderim bir, bir dahaki videoda.
Oradan.
Neyse dostlar, bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.